Şu anda gram altın ne kadar?
E, fiziki altın, gram altın kapalı çarşıda iki bin dört yüz on lira şu anda.
Altın, altın çağını yaşıyor.
Dışarıda uluslararası piyasalarda altın fiyatları rekor kırıyor. iki bin üç yüz dolar seviyesi bugün test edildi.
Altın fiyatları uçuşa geçti, piyasa hareketlendi. En çok artış da gram altında görüldü. Öyle ki sene başında bin dokuz yüz seksen liradan satılan gram altın şu anda iki bin dört yüz on liradan satışa sunuluyor.
Yükseliş beklentimiz vardı hem gramda hem onsta. Özellikle iki bin üç yüz elli dolar direncini takip edeceğiz bu yıl için.
Düğünlerin, özel günlerin vazgeçilmez olan altın rekora koşmakla kalmıyor. Aynı zamanda da en çok tercih edilen yatırım araçlarından biri olarak görülüyor.
Düşüşler mutlaka bir alım fırsatı olarak ön planda duracaktır. Gram altın yatırımcısı kademeli bir şekilde alım yapmalı.
Altın yılın ilk yarısında yükselişini koruyacak.
üç bin devamında üç bin beş yüz lira seviyesine kadar yükseliş beklentimiz devam ediyor. Nisan ayı altın fiyatlarında iyi geçecek, alım fırsatı verecek. Nisan ayını iyi değerlendirmek lazım. Ama Mayıs ayı itibariyle özellikle yaz aylarında yeni rekorlarını test eden altın fiyatları karşımızda olacaktır.
Gözler F E D'de.
Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararı bu trendde çok belirleyici olacak. Muhtemelen yılın ikinci yarısında Amerika Merkez Bankası faiz indirim sürecine başlayacak.